Kovid on dokuz pandemisiyle tüm dünyada kırmızı alarm verildi. Solunumu zorlaştıran virüs karşısında ülkeler solunum cihazı sıkıntısı yaşamaya başladı. Çözüm Türk bilim insanlarından geldi.
Dünya koronavirüs pandemisiyle mücadele ediyor. Solunumu zorlaştıran Kovid on dokuza ülkeler solunum cihazı yetiştirmekte zorlanıyor. Çözüm Türkiye'den geldi. Türk bilim insanları birden fazla hastanın ihtiyacını karşılayabilecek solunum cihazı aparatı geliştirdiler.
Birden fazla hastada, en fazla iki hastada çok elzem durumlarda ihtiyaç duyulur ise eğer kullanılabilecek nitelikte bir parça olarak üretildi.
Üç boyutlu yazıcı ve titanyum malzemeden vücut yedek parçaları ürettiğini anlatan Sağlık Bilimleri Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl, tıbbın ihtiyacını karşılamak için plastik malzemelerden de üretim yapıldığını söyledi.
Kafatası parçası, diğer kemik organları implant edilecek titanyum parçalar yapabildiğimiz gibi plastik dediğimiz diğer malzemelerden de e, cihazlara uyumlu tıbbi malzemeler üretebilmekteyiz.
Profesör Doktor Simel Ayyıldız, Kovid on dokuz vakalarının arttığı ülkelerde solunum cihazının da birden fazla hastada kullanılmasına ihtiyaç duyulduğunu vurguladı.
Ülkemizde şu an böyle bir ihtiyaç yok ama ilerleyen dönemde bir ihtiyaç olur ya da bizden böyle bir ihtiyaç talep eden bir yerler olursa diye biz de Sağlık Üniversitesi Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi olarak kendimiz tasarladığımız solunum cihazının birden fazla hastada kullanabileceği bir splitter ürettik.
Ayyıldız, üretilen materyallerin yoğun bakım ve genel cerrahi uzmanlarının bizzat kendilerinin değerlendirdiğini belirtti.
Bu tip e, cihazların birden fazla solunum cihazının birden fazla hastada kullanılabileceği durumların ancak oksijenlendirme ile, yani hastayı tedavi etmek amacıyla değil, ya entübasyon dediğimiz hastanın uyuduğu esnadaki havalandırma, kontrolün tamamen cihazda olduğu havalandırmalarda ya da e, zaten e, nefes alıp verebildiği ama solunum desteğine bir miktar ihtiyacı olduğu durumlarda oksijen desteği verilmesi gereken e, daha hafif durumlarda kullanılmak üzere değerlendirilebileceğini söylediler.
Merkez, gerektiği durumlarda yedi gün yirmi dört saat çalışarak tüm ihtiyacı hızlı bir şekilde karşılayabilecek.
Daha büyük ihtiyaçlar olur, daha büyük talepler olursa bizim prototiplerimiz farklı tekniklerle çoğaltılarak kullanılabilir diye düşünüyoruz. Umarız bu parça hiçbir zaman ihtiyaç olmaz ama olası bir durumda Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi her zaman bu anlamda e, halkımızın da yanında olacaktır.